Evet değerli dostlar, herkese selamlar. İzmir İstanbul yolundayız. Zafer Duygu hocam yanımda. Biz de dedik ki bu yolu da boş geçirmeyelim. Bir konu konuşalım. Konumuz şu olsun. Acaba Hristiyanlığın kurucusu gerçekten Hazreti İsa mı? Zira biz biliyoruz ki İslam dininin kurucusu, son dinin kurucusu Hazreti Muhammed Aleyhisselam değil. Biz sadece Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı Allah'ın göndermiş olduğu vahyin onun eliyle geldiğini iman ediyoruz. Yani insanlar bir dinin kurucusu olamazlar. Dinin kurucusu sadece o dinin yasalarını, o dinin şeriatını gönderen ilahi kaynaklı olmalı. Yani Rabbimiz olmalı. Çok uzatmadan ben de Zafer Hocama şunu soracağım. Acaba gerçekten bugünkü Hristiyanlığın kurucusu Hazreti İsa mı? Hocam öncelikle merhabalar diyelim.
Fatih'ciğim merhabalar, nasılsın?
Teşekkür ediyoruz. Beraberiz hocam. Biz de bu konuyu konuşalım istedik. Ne dersiniz?
İyi yaptık. Güzel bir yolculuk. Hava çok güzel. İzmir'den İstanbul'a doğru yol alıyoruz şu anda. Hafta sonu dolu bir hafta sonu olacak. Birkaç tane konferans var. Birkaç tane televizyon programı çekimimiz var.
Evet.
Artı bir ihtimal Fenerbahçe'nin maçı var.
Evet.
Yani şampiyon olsak da olamasak da yine de o atmosferi teneffüs etmek var. Tabii her iki takıma, bütün takımlara da başarılar dileyelim. Aslında sorduğun soru çok güzel ve ilginç bir konu. Burada arabada bunu konuşacağım hiç aklıma gelmezdi ama iyi akıl ettin. Bence gayet güzel oldu.
Planlanmamış bir yayın.
Aynen.
Öncesinde aslında bir planlama yapmadık. Doğal akışında olsun dedik.
Biraz sohbet havasında bir program olsun.
Evet.
Yani Hristiyanlığın kurucusu Hazreti İsa mı? Veya bu soruyu şöyle de sorabiliriz. Yani acaba Hristiyanlık ile, geleneksel Hristiyanlık ile bugün ana akım kilise tarafından temsil edilen geleneksel Hristiyanlık ile Hz. İsa arasında doğrudan organik bir bağ kurulabilir mi? Bir devamlılık ilişkisi var mı? Varsa ne kadar var? Yoksa bu konuda neler söylenebilir? Belki biraz meseleye bu açıdan bakmaya çalışabiliriz. Bir kere her şeyden önce Fatih'ciğim şuradan başlayayım. Ben bugünkü Hristiyanlık ile Hz. İsa arasında doğrudan çok güçlü bir bağ olduğunu düşünmüyorum. Onu öncelikle ifade edeyim. Çünkü Hz. İsa'nın bugün geleneksel kilise tarafından tanımlanan Mesih algısının dışında çok başka bir kişi olduğunu düşünüyorum bir taraftan. Öte taraftan geleneksel Hristiyanlığın en temel inançları ve ritüelleri bağlamında Hz. İsa'dan sonraki tarihsel sürecin bir çıktısı olduğunu düşünüyorum. Bir ürünü olduğunu düşünüyorum.
Ve bir mukayese yaptığımda, yani Hz. İsa'yı tarihsel bir kişilik olarak şöyle bir tarafa koyup geleneksel Hristiyanlığı da bağımsız, kendine özgü inanç esasları ve ritüelleri olan bir din olarak ayrı bir yere koyduğumda ikisi arasında işin doğrusu doğrudan güçlü bir bağ kurmak zor. Peki bu konuda neler söylenebilir? Tabii ki çok geniş bir konu ama birkaç ana başlık halinde meseleyi izah etmeye çalışayım. Tabii kendi kanaatlerimi izah etmeye çalışayım. Dediğim gibi plansız bir yolculuk olduğu için. Birincisi, biz terim olarak Hristiyan ifadesine, ki Hristiyan Mesihçi demektir, Hz. İsa'nın yaşamı sırasında rastlamıyoruz. Yani Hz. İsa'nın yaşamı sırasında ortada Hristiyanlık diye bir din yok. Ayrıca Hristiyan diye bir ifade de yok. Nereden biliyoruz? Bizzat Yeni Ahit metinlerinden. Yani bugünkü Hristiyanlığın kutsal metinlerine baktığımızda bizim Hz. İsa'ya Hristiyan deme imkanımız yok.
Yani Hristiyan kelimesinin kendisi bizatihi Hz. İsa döneminde kullanılan bir kelime değil.
Sonra, evet aynen öyle. Yani Hz. İsa'ya Hristiyan deme imkanımız yok. Çünkü ortada Hristiyan diye bir terim yok. Hristiyanlık diye bir din yok.
Evet.
Birincisi bu. Peki Hristiyan terimi ne zaman ortaya çıktı? Bakın Elçilerin İşleri kitabına göre, bizzat Yeni Ahit'te yer alan Elçilerin İşleri kitabına göre, ki bu kitap, bu metin Yeni Ahit'in 5. metnidir. Çok muhtemel ki 80 ila 150 yılları arasında bir zamanda yazıldı. Tam tarihini bilmiyoruz. Yazarını bilmiyoruz. Muhtemelen Luka olma ihtimali var. Veya Luka yazdı, birisi sonradan elden geçirmiş, birileri sonradan elden geçirmiş de olabilir. Bilmiyoruz. Fakat her halükarda Hz. İsa zamanında yazılmadı. Yeni Ahit'teki hiçbir metin zaten Hz. İsa zamanında yazılmadı ama yine de şunu söyleyeyim. O metne baktığımızda, ki o metin havariler çağını anlattığı iddiası taşıyan bir metindir. O metne göre bile Hristiyan ifadesi ilk defa olarak Hz. İsa'dan epey bir zaman sonra Antakya'da ilk defa olarak kullanılmıştır. Antakya'da ortaya çıkmıştır. Mesihçi anlamında. Hristiyan, Hristiyanlar. Peki ne kadar zaman sonra bilmiyoruz. Belki 50 sene sonra, belki 100 sene sonra.
O zaman Mesihçi anlamında ortaya çıktıysa Hristiyanlığın temel esaslarının kurulması gerekiyor öncelikle.
Tabii.
Mesihçilik inancının oturmuş olması gerekiyor itikadi bakımdan. İtikat olarak oturduktan sonra o zaman kendilerini Mesihçi olarak tanımlayıp Hristiyanlık kavramını kullanıyorlar. Doğru mu?
Yani şöyle, aslında biraz farklı hususlar da var. Açayım orayı ama önce şunu da ifade edeyim. Şimdi Hristiyan ifadesi eğer Hz. İsa'dan çok zaman sonra Antakya'da ilk defa olarak ortaya çıktıysa bizzat Hristiyanların kendi kutsal metinlerine göre. Peki Hz. İsa neydi? Ve onun havari cemaati neydi? Aslında bu sorunun cevabı da Yeni Ahit'te var.
Evet. Hmm.
Biz mesela Hz. İsa'dan 30-35 yıl kadar sonra ona inananların Nasraniler diye isimlendirildiklerini biliyoruz. Nasraniler. Peki bu Nasranilik nedir? Yahudiliğin, yani Hz. İsa biliyorsun 1. yüzyılda Yahudi kültürü ve inanç dünyası içerisinde yaşamış ve İsrailoğullarına tebliğde bulunmuş bir peygamber figürüydü yani.
Evet.
Peki Nasraniler kimler? Nasraniler 1. yüzyılda 2. Tapınak döneminin sonlarında Yahudilik içerisinde ayrı bir mezhep ya da bir fırka ya da bir yorum olarak ortaya çıkmış bir akım, bir mezhep, bir tarikat, adını ne dersen de.
Evet.
Yani her yönüyle büyük ölçüde Yahudi kültür ve inanç dünyası içerisinde hala mevcudiyeti gözlenen, yani İsrail'in tanrısına inanan, tapınak ve Tevrat merkezli yaşayan ve Filistin bölgesinde Kudüs merkezli olarak teşkilatlanmış Hz. İsa'nın kardeşi ve havarileri de dahil olmak üzere bir cemaat.
Evet.
Ama kalabalık ve büyük bir cemaat. Bunların adı ne? Bunların adı Nasraniler.
Nasıl?
Hz. İsa'dan 30-40 yıl sonra, belki 50 yıl sonra bile hala kullanılan ifade bu. Elçilerin İşleri kitabı bize bunun böyle olduğunu söylüyor. Şimdi burada
Bu aklıma benim Kur'an'da hocam özellikle hani Ensarullah gibi, Ensariyun gibi kavramları da aklıma getirdi ama bir gün inşallah onu konuşalım. Özellikle Kur'an'daki hani bizler Allah'ın yardımcılarıyız anlamında.
inşallah.
Çünkü Nasara yardım etmek anlamında Arapçada.
Tabii. Tabii.
Böyle kullanılıyor olması da biraz garip.
Şimdi madem Kur'an-ı Kerim dedim, bak oradan da meseleye bir ayrı bir yerden bakalım. Sonra tekrar konuya tekrar döneceğim.
Tabii.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'e göre Hz. İsa tarih sahnesinden çekilmesinden sonra dünyayla rabıtası, ilgisi, ilişkisi kesilmiştir.
Evet.
Yani Maide suresi bunu çok açıkça söyler. Maide suresi bize kaç 116, 117, 118 o ayetler yanlış hatırlamıyorsam. Allah'ın sorduğu bir soruya cevaben Hz. İsa kendisinden sonra ne olduğunu bilmediğini söyler.
Evet.
Yani sen mi dedin beni ve annemi Allah'ın peşi sıra iki ayrı ilah edinin diye Allah sorar. Hz. İsa haşa der, yani öyle bir şey söz konusu değil. Öyle bir şey olsaydı zaten sen bunu bilirdin. Orada böyle bir diyalog geçer aralarında. Hz. İsa en sonunda vakta kadar beni vefat ettirdin. Yani benim canımı aldın.
Ya da biliyorsun Müslümanlar iki türlü yorumluyorlar. Hani diyelim ki ölmemiş olsun, göğe yükselmiş olsun ama her iki halde de tarihsel varlığı bitiyor. Onun sonrasında ne olduğunu bilmediğini söylüyor Hazreti İsa.
Evet.
Şimdi durum buysa eğer Hazreti, yani Kur'an açısından bakıyorum şu anda.
Evet.
Eğer
Hatta orada bizimkiler işte inni müteveffike ve yerfa'uke diye bir ifade var. Seni öldüreceğim ve yükselteceğim.
evet katıma yükseleceğim ha.
Rafa, yerfa yükseltmek. Orada bir tartışma var. Acaba işte vefat ettirdikten sonra mı yükseltti?
Evet.
Yoksa o vav'dan dolayı, neyse evet.
Evet. Her iki halde de, her iki halde de, her iki halde de Hazreti İsa'nın tarihsel varlığı bir noktada bitiyor ve ondan sonra ne olduğunu bilmiyor.
Yani öyle bir her iki halde de bir durum var.
Bilmediğini söylüyor. Bizzat kendisi Kur'an-ı Kerim'de söylüyor. Şimdi peki burada o zaman durum ne? Şimdi bizzat Yeni Ahit bize yaşamı sırasında, Hz. İsa'nın yaşamı sırasında Hristiyanlık diye bir din olmadığına tanıklık ediyorsa, bizzat Yeni Ahit metinleri bize Hz. İsa'dan 30, 40, 50 yıl sonra onun cemaatinin Hristiyanlar diye değil, Nasraniler diye tanımlandığını ve Yahudi bir fırka olarak algılandığını hala söylüyorsa, bizzat Yeni Ahit metinleri bize Hristiyan unvanının Hz.
Söylüyorsa evet.
İsa'dan belki 50 belki 100 sene sonra Antakya'da ortaya çıktığını söylüyorsa terim olarak, o zaman biz bir kere bu pencereden bakıldığında, bu perspektiften bakıldığında Hz. İsa'yı Hristiyanlığın kurucusu olarak görme şansına sahip değiliz.
Değiliz.
Doğrudan bir ilgi kurma meselesi de son, son derece şüpheli, tartışmalı bir hale dönüşür. Bu bir. Bunu şimdi kenara bir yere koyalım.
Evet.
Demek ki terim olarak ve bir bağımsız din olarak Hristiyanlık Hz. İsa'nın yaşamı sırasında ve onun ölümünden sonra yok.
Evet.
Peki acaba Hristiyanlığın dayandığı çok temel bazı unsurlar, inançlar, inanç esasları, prensipleri ya da ilkeleri noktayı nazarından meseleye baktığımızda ne söyleyebiliriz?
Hmm.
Şimdi burada herhalde öncelikle yine çok temel Hristiyanlığın olmazsa olmaz iki tane öğretisini masanın üstüne bir koyalım. Bunlardan bir tanesi ya da bunlardan diğeri, ikisinden biri. Eğer bu ikisinden bir tanesini siz kabul etmiyorsanız zaten geleneksel kilisenin bir mensubu olmanız mümkün değil.
Değil, evet.
Sizin Hristiyan unvanını taşımanız, Hristiyan olmanız mümkün değil. Hristiyanlığın temeli bu zaten.
Evet.
Nedir bu? Bir, Hazreti İsa beşer midir yoksa tanrısal mıdır? Hristiyanlık, bugünkü geleneksel Hristiyanlık Hazreti İsa'nın ilahi bir şahsiyet, ilahi bir varlık, Tanrı olduğu esası üzerine dayanır.
Kurulu. Evet.
Yani Hristiyanlığa göre Hazreti İsa Allah'tır.
Eşittir Allah. Ne rahatlıkla bunu söyleyebiliriz yani.
Evet, eşittir. Evet. Hristiyanlığa göre Hz. İsa Allah'tır. Ya hani hiçbir eklemesiz, hiçbir çıkarmasız, çok net ve çıplak ifadesiyle doğru ifade budur. Hristiyanlar, geleneksel Hristiyanlar.
Evet.
Bütün Hristiyan cemaatler böyle değil. Bugün de değil, geçmişte zaten hiç değil.
Evet.
Fakat bugün sizin geleneksel Hristiyanlığın öğretisine baktığınızda göreceğiniz birinci temel bağlam budur. Nedir bu? Hazreti İsa, yani Hristiyanlığın Mesih dediği varlık yüce bir varlıktır ve doğrudan Allah'tır.
İkincisi hocam.
Şu birincisini bir parantez açayım.
Evet, evet.
Peki Hazreti İsa yaşamı sırasında ben haşa Allah'ım demiş midir?
Allah'ım demiş midir? Evet. Soru bu.
Hazreti İsa yaşamı sırasında kendisi hakkında ilahlık, uluhiyet iddiasında bulunmuş mudur? Bakın arkadaşlar 300 senedir, 250 senedir hadi diyeyim, ta Reimarus'tan itibaren bu konuda çalışan binlerce bilim adamı var. Binlerce.
Evet.
Ya bu bilim adamlarının eserlerine açın bakın. Acaba kaçı böyle olduğunu söylüyor? Araştırmacıların kahir ekseriyetine göre Hz. İsa yaşamı sırasında kendisi hakkında ilahlık iddiasında bulunmadı. Kendisi hakkında tanrılık, Allah'lık iddiasında bulunmadı. Tam aksine. Tam aksine. Öyle olmadığı içindir ki araştırmacılar tarihsel İsa diye bir ifade ortaya koydular. Yani Mesih'i, kilisenin bu Tanrı Mesih'inden ayıralım tarihin İsa'sını diye. Ve bugün artık araştırmacılar arasında yani bu bağlamda çok fazla bir tartışma da yoktur yani. Hz. İsa bir beşerdir. Peki araştırmacılar böyle söylerken Yeni Ahit metinleri ne söylüyor?
Evet.
Yeni Ahit metinleri de böyle söylüyor. Ağırlıklı olarak. Yeni Ahit metinlerine baktığınızda, özellikle Sinoptik İncil'lere baktığınızda Hz. İsa'nın bir beşer olduğunu görürsünüz. Allah'ın bir kuludur. Allah Hz. İsa'yı pais olarak isimlendirir. Yani bu kul manasındadır Yunanca metinde. Pais, kul. Hz. İsa kendisi aynen Kur'an-ı Kerim'de de söylendiği gibi hani diyor ya, Mesih de annesi de Allah'a kulluk etmekten çekinmezler ya.
Evet.
Gerçekten de Hz. İsa'nın Sinoptik İncil'lerdeki söylemlerinde Allah'ın birliğine yapılmış çok güçlü vurgular vardır.
Allah'ın egemenliğine, Tanrı'nın egemenliğine yapılmış çok güçlü vurgular vardır.
Bu kadar hocam, hem madem metinlerde yok, hem tarihi vaka olarak da geçmiyorsa nasıl o zaman bu kadar Hz. İsa işte Allah oldu?
Şimdi bu videonun altına bazı arkadaşlar gelecekler, diyecekler ki ya sen diyecekler hiç mi okumadın Yeni Ahit'i? Bak diyecek mesela şurada şöyle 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 geçiyor. Yani diyelim ki Yuhanna İncil'indeki bir pasaj veya Pavlus'un X bir mektubundaki bir pasajı alacak, getirecek, diyecek ki ya bak burada İsa'nın ilah olduğunu söylüyor. Ya arkadaşlar biz onu okumamış değiliz.
Evet.
Fakat siz şunu gözden kaçırıyorsunuz. Yeni Ahit metinleri Hz. İsa ile çağdaş bir dönemde yazılmadı. Bu metinler Hazreti İsa'nın ilahlığına dair ya da onun beşerüstü bir varlık olduğuna dair sonradan ortaya çıkan söylemlerin ardından kaleme alınmaya başlandı.
Evet.
Yani bu yazarlar Hazreti İsa'yı, yani Hazreti İsa'nın ilahlığına dair pasajlar kaleme alan yazarlar
Evet.
yahut Hazreti İsa'nın doğrudan ilah olduğunu iddia eden ya da düşünen yazarlar Hazreti İsa'yı bize kendi ideolojileriyle uyumlu anlatıyorlar. Sonradan ortaya çıkmış rivayetleri esas alıyorlar. Aktardıkları odur.
Zaten en muteber yapılan şey kendi görüşümün kabul görebilmesi için bir şekilde bunu ilahi olan metinlere sokma arayışımdır, değil mi?
Tabii.
Bunu başka nasıl yaygın hale getireceğim yani?
Tabii şimdi Yeni Ahit metinlerinde bakın arkadaşlar, ben İsa Pavlus İncil'ler kitabında okudum. Bana şimdi hani ya şöyle pasaj geçecek diyen arkadaşlar için şey yapıyorum. Yazdım bunları İsa Pavlus İncil'lerde. Dedik ki bakın her konuda farklı rivayet gelenekleri var.
Evet.
Bir rivayet geleneği Hazreti İsa'yı beşer gösterir, ötekisi beşer üstü gösterir. Bazı pasajlar beşer İsa üzerinde durur, bazıları beşer üstü İsa. Bazı pasajlar Hazreti İsa'yı sadece ve sadece İsrailoğullarının ıslahına uğraşan bir peygamber olarak resmeder.
Evet.
Bazıları onu insanlığın kurtarıcısı olarak gösterir. Bakın hepsi çelişen rivayetlerdir. Böyle 15, 20, 25 tane çelişen rivayet geleneklerini bunları karşılaştırdık. Bunu Yeni Ahit metinlerinin kaleme alınmasını ve yapısını iyi tahlil etmek, anlamak gerekiyor. Düz bir metin gibi okuyarak değil.
Evet.
Evet, Hz. İsa'yı beşer üstü gösteren pasajlar da var Yeni Ahit'in içerisinde. Bunun sebebi başkadır. Beşer gösteren pasajlar vardır. Bunun sebebi başkadır. Ama Hz. İsa doğrudan ilahi bir şahsiyet olduğu iddiasında bulunmamıştır. Kendisi hakkında böyle bir düşüncesi, böyle bir iddiası söz konusu değildir. O halde
Sonuç hocam.
sonuç olarak Hz. İsa ölümünden sonra ilahlaştırılmıştır.
Evet.
Ben Meryem oğlu İsa nasıl tanrılaştırıldı kitabında bunu uzun uzun anlattım.
Evet.
Mevcut kanıtların hepsiyle birlikte.
Onu ilahlaşmaya, ilahlaştırılmaya götüren süreç. Bu düşünce hangi kaynaklardan beslenmiştir? Bunların hepsini anlattık. Hazreti İsa yaşamı sırasında beşer iken, onun cemaati ona bir beşer olarak inanıyor iken, Havari cemaati, Kudüs cemaati bir beşer olarak Hazreti İsa'ya iman ediyor iken, bir peygamber olarak iman ediyorken, Kudüs ve Filistin dışında özellikle Helenistik zeminin, Gnostik düşüncenin, sır tarikat kült inançlarının revaçta olduğu, egemen olduğu coğrafyalarda Hazreti İsa yavaş yavaş beşerüstü statüye yüceltilmeye başlanmıştır.
Evet.
En nihayetinde de kilise çevrelerinde ilah olduğuna dair düşünce onlarca başka düşünce içerisinde yegane doğru düşünce kabul edilmiş, ortodoks düşünce kabul edilmiştir ve bugüne miras kalmıştır.
Evet.
Şimdi durum böyleyken ve bütün hemen hemen tarihsel çalışmalar bunun böyle olduğunu gösteriyorken, yani şimdi İznik Konsili'nde tartışılan konu nedir? İsa ilah mıydı, beşer miydi?
Değil mi? Evet.
Bu değil mi yani?
Evet.
Ya Hazreti İsa ben ilahım dedi de sonradan cemaatten unuttular mı yani bunu? Ariusçular bunu unuttular mı? Dinamik monarşiyanistler bunu unuttu. Ebionitler NASA bunu unuttular mı?
Zaten bir şeyin tartışılıyor olması da onun öyle ihtilaf olduğunu göstermez mi?
Evet, şimdi burada açıkça sonradan bir tanrılaştırma durumu söz konusudur.
Yani. Evet.
Ve dolayısıyla bu açıdan baktığımızda İsa'nın ilahlığı ki geleneksel Hristiyanlığın temelidir düşüncesi bir kere Hazreti İsa ile örtüşmüyor. İki, soterioloji bağlamı. İnsanlık Adem'den beri bir günah taşıyordu ve Mesih'in çarmıhtaki ölümü, ama çarmıhtaki ölümü bu günaha kefaret teşkil etti.
Evet.
Mesih öldü, insanlık ailesi yani bizler bu sayede günahtan kurtulduk, aklandık. Mesih ölmeseydi biz hala günahın pençesinde kıvranıyorduk. Mesih kozmik bir olguyla öldü. Kozmik bir programdı bu. Allah yani Tanrı insanlık ailesiyle barışabilmek için oğlunu feda etti çarmıh üzerinde.
Evet.
Şimdi siz buna inanmadığınız zaman bugün geleneksel Hristiyanlığın bir parçası olabilir misiniz?
Hayır.
Ya sen buna inanmak zorundasın. Mesih'in kurtarıcı işte Soter. Mesih'in kurtarıcı olması temelde buraya dayanıyor. İnsanlık ailesini Mesih kurtarmıştır. Ne için? Adem'in günahından dolayı.
Evet.
Ya antiparantez söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim bize Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmediğini ve çarmıhta ölmediğini bu yüzden ısrarla söylüyor.
İki temel az önce bahsettiğiniz görüş Kur'an ile taban tabana zıt yani.
Evet. Kesin olarak reddediyor.
Evet.
Aynen öyle. İki, Adem'in günahının affedildiğini de Kur'an-ı Kerim bize sebepsiz yere söylemiyor.
Kur'an söylüyor. Evet. Evet.
Bakın arkadaşlar.
Hatta belki hocam şunu da bazen konuşabiliriz. Yani Kur'an-ı Kerim Adem'in tövbesini kabul ettikten sonra Adem'i dünyaya bir sürgün yeri olarak değil, yeryüzünün halifesi olarak gönderiyor. Yani burası bence çok önemli. Allah tövbesini kabul ediyor. Tövbesini kabul ettikten sonra Adem peygamberi dünyaya yeryüzünün halifesi olarak eşiyle gönderiyor. Evet.
Evet, şimdi bu iki olguya baktığımızda bir kere bunların ikisinin de Kur'an-ı Kerim'den onay alması zaten mümkün değil de.
Mümkün değil.
Yani ki Hristiyan kutsal metinlerinde geçen olgulardır bunlar. Bakın arkadaşlar, yani şimdi bunu da şundan söylüyorum.
Evet.
Yani bu özellikle tasdik meselesi kapsamında Kur'an-ı Kerim'in işte bütün bu İncil'de ne geçiyorsa, İncil'lerde, Yeni Ahit'te ne geçiyorsa hepsini onayladığı falan bazı çevrelerce iddia, böyle bir şey söz konusu değil.
Evet. Evet. Yani Kur'an bu iki konuyu nasıl tasdik edebilir değil mi?
Böyle bir şey,
Yani taban tabana zıt olan bir mesele.
yani Kur'an-ı Kerim elbette Kur'an-ı Kerim burada kendi sınırlarını, kendi çerçevesini belirliyor. Bunun içerisinde ise tabii ki tasdikler.
Hı hı, elbette.
Ki Yeni Ahit'in içerisinde de, Tanah'ın içerisinde de elbette Kur'an-ı Kerim'den bu anlamda tasdik alacak çok pasaj var.
Amenna.
Fakat yani şimdi mesela yani gene aklıma geldi bir örnek. Şimdi Tanah metinleri Hazreti Süleyman'ın putperest olduğunu söylüyorlar yani son iktidarının son yıllarında.
Bunu nasıl tasdik edeceğiz?
Eşlerinin etkisinde kalarak işte çok çok farklı milletlerden eşleri vardı diyor.
Evet. Evet.
Şimdi Kur'an-ı Kerim bunu tasdik ediyor mu yoksa aleyhin hayır öyle değil mi diyor?
Ama öte yandan hocam Ebu Hanife'ye baktığımızda mesela diyor ki namazlarda diyor eski ahitten ve yeni ahitten diyor Allah'a ait olduğu kabul edilen cümlelerden evet namazda okumak da caizdir diyor.
Pasajlar.
Yani Ebu Hanife bile bu konuda böyle düşünüyor.
Ya amenna, ben şimdi o konuya girmiyorum.
Evet.
Girebilecek pozisyonda da değilim ama şunu söylemeye çalışıyorum.
Evet.
Evet, gerçekten de Tanah'a baktığınızda, gerçekten de Yeni Ahit'e baktığınızda tabii ki Kur'an-ı Kerim'le çok paralel ifadeler vardır, öğretiler vardır.
Hı hı.
Amenna. Kur'an-ı Kerim tabii ki bunları tasdiklemektedir.
Ama
Bu öğretilerin esas kaynağı da tabii ki Allah'tır. Ve bu peygamberler de, bu öğretileri getiren peygamberler de Allah'ın peygamberleridir.
evet.
Ona bir şey dedim ama hepsini onaylıyor demek, ya bunu rasyonel hangi zeminde şey yapacaksınız? Yani Lut peygamberin kızlarıyla birlikte olduğunu söylüyor yani Tanah metinleri. Hazreti Davut'la ilgili anlatılanlar gerçekten yani hani Tanah'ı okuduğunuzda şoka giriyorsunuz yani.
Evet. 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 Evet.
Kur'an-ı Kerim'in bunları tasdiklemesi yani çok o bence rasyonel bir iddia değil.
Evet. Evet.
Ha bunu şu anlamda söylüyorum.
Kutsal metinler açısından baktığınızda da siz söz konusu Hristiyan kutsal metinlerinin Hz. İsa ile doğrudan bir ilgisi, bağlantısı olduğunu söyleyemezsiniz.
Bilmezsiniz. Ha.
Arkadaşlar biz bu konuda tarihsel yüzlerce, binlerce çalışmaya sahibiz.
Evet.
Bu metinlerin hiçbir tanesi Hz. İsa zamanında yazılmadı. Hz. İsa'yı tanıyan bilen insanlar tarafından yazılmadı. Hz. İsa'nın havarilerince yazılmadı.
Evet.
Hz. İsa'dan 50, 100, 150, 200 yıl sonra yazılmış metinlerdir bugün Yeni Ahit'tekiler. Defalarca kere elden geçirilmiş metinlerdir.
Evet.
Redakte edilmiştir. Editörler birkaç defa şekillendirmişlerdir. Onlarca defa istinsah edilmiştir, müstensihlerce kopyalanmıştır. En eski el yazmaları 4. yüzyıldan gelmedir. Oradan baktığınızda da, yani şu kutsal metinler üzerinden baktığınızda da belki Hristiyanlığın bugünkü temel bazı olgularının Yeni Ahit metinlerinde varlığından dem vurulabilir ama o bile Hz. İsa ile geleneksel Hristiyanlık arasında doğrudan bir bağ kurmaya yetmez. Bitireyim. Son olarak şunu söyleyeyim.
Evet. Son bir dakika hocam. Ez cümle.
Evet, ez cümle. Hulasa.
Hülasa. <laughs> Evet.
Hristiyanlığın temel öğretileri 4. yüzyılda resmiyet kazanmıştır.
Oo.
Şimdi genellikle şöyle zannedilir. Havariler çağı 1. yüzyılda Hz. İsa'dan sonra yaşandı. Neden? Neden önem verilir o döneme? Çünkü şöyle düşünür Hristiyanlar. Havariler çağında birçok şey ortaya çıktı.
Hmm.
Birçok gelişmenin, işte kilise o dönemde kuruldu, kutsal ruh o dönemde Pentekost günü işte cemaatin üstüne indi.
Hmm.
Şöyle oldu böyle, birçok anlatı var. Halbuki Hristiyanlığın temel öğretilerinin belirlenmesi noktasında baktığınızda esas önemli dönem 4. yüzyıl.
4. Vay be.
4. yüzyıl Hz. İsa'dan 300 yıl sonradır. İznik Konsili, İstanbul Konsili Hristiyanlığın temel uluhiyet anlayışının resmiyet kazandığı dönemdir. Öncesinde 80 tane cemaat sayar Epifanius.
Evet.
Her türlü görüşe mensup İsa cemaatleri var.
Evet.
Neresinden bakarsak bakalım arkadaşlar, geleneksel Hristiyanlığın, ya çok mesela hani bitirmeden şunu da söyleyeyim.
Evet.
Mesela ekmek şarap ayini.
Evet.
Ya bu Mitraizm'den diğer bir takım bu sır tarikat dinlerine kadar bazı örneklerini gördüğümüz <clears throat> kurtarıcı tanrısal figürün bedeniyle ve kanıyla sembolik bir birleşmeyi ifade eder.
Hmm.
Ya Hristiyanlık, siz bu açıdan baktığınızda gerçekten bugünkü geleneksel Hristiyanlık aslında bir antik çağ kült inanışıdır. Gizem dinidir. Gnostisizmden etkiler vardır.
Kült inanışlarından, yani o Mystery Religion dedikleri gizem inanışlarından etkiler vardır. Helenistik kültürden o senkretik yapıdan etkiler vardır.
Evet. Mistik taraf. Evet. Evet.
Evet, Yahudilikten etkiler vardır. Bakın birçok senkretik bir yapıları Hristiyanlığın kendisi bizatihi çok şeyden, çok farklı inanç ve kültür havzalarından beslenerek süreç içerisinde ortaya çıkmıştır.
Evet.
Arkadaşlar bu böyledir. Bu tarihin bize söylediği çok açık bir gerçektir. O yüzden <clears throat> geleneksel bugünkü Hristiyanlıkla ki yüzlerce yıl içerisinde tekamül ederek ortaya çıkmıştır, oluşmuştur. Kilise etrafında kurumsallaşmıştır. 4. yüzyıl kırılma dönemidir. Bu din ile 1. yüzyılda Filistin sahasında yaşamış olan Meryem'den doğmuş olan Hz. İsa arasında doğrudan güçlü bir organik bağ yoktur.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum. Böyle ani bir yayın oldu. Dönüşte de bir video çekeceğiz. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Bir sonraki yayında görüşmek üzere diyoruz. Selametle kalın.